Hepinize merhaba. Bunun yanımda Enes var. Merhaba de Enes. Heh, yazdım.
Merhaba.
Evet, gördüğünüz gibi. Ama benim sesim Enes'e gelmiyor. E, bugün de bir P U B G videosuyla birlikteyiz. Dur, durun bir ben şuradan kalkayım. Tamamdır. Lan! Adam varmış. Oh! Beni kaldır Enes. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Gebereceğim lan. Lan bayıldım bayıldım, beni bir kurtar. Beni bir kurtar. Dar. Bir saattir bekliyorum.
Yani. Ay. O adam bizi araştıracak bu arada. Arkadaşlar bu kadar e, bu çocuğun kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın sakın. Büyük harfler e, E, E'si büyük, Enes, e, K'si büyük, Kaya, hepsi birleşik harflerle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Sen mi sıktın ya?
Adam şurada.
Adam. Ben de alacağım.
Rushlayabiliriz kanka. Headshot dedi.
Bomba en azından aldım şeyi. Bir de ben seviye atlayayım. Şöyle seviye yükseltelim. Tamam. Hadi koş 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 koş. Koş artık.
Geliyorum kanka.
İşaretle gideceğimiz yeri işaretle gideceğimiz yeri dedim.
Tamam kanka bas. Ee, şuraya gidelim kanka.
Tamamdır, şöyle gidiyoruz.
<clears throat>
Arkadaşlar neden chat, chatten yazdığımı sorarsanız Enes'in sesi bana geliyor ama benim sesim Enes'e gelmiyor. Koş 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 koş. Hop bidik. Hop bidik. Lan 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 lan.
Kanka boş ver adamları.
Zaten boş veriyorum.
Tamam kanka burada dur. Burada dur. Gel. Adamlar çatışıyor.
Aynen.
Şurada adamlar var.
Şöyle koş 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 koş.
Gel. Kanka gel, gerçek adam var.
Ben bir şuraya atayım.
Adam yerimizi görüyor galiba. Uf, çok iyisin kanka. Tamam gel kanka benimle.
Düşmanlar tespit edilemedi, kötü oldu da. Köşeden alan geliyor lan.
Gel benimle.
Alan geliyor köşeden. Koş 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 koş. Geberecek yahu. Bu kutu açılıyor mu? Açılmıyor. Ana açılıyormuş lan.
Kanka şuraya e, şeyin dolduysa atsana. Gel kanka, adamları gördüm.
Ha oradan V S S buldum.
Bot değil bu arada bunlar. Geliyor kanki adam. Değil. E, gözükme adamlara. Silahını al. Geliyorlar.
Hayır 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 hayır.
Kanka gel şuraya, şuraya gel. Görüyorlar.
Lan. Bakayım. Aynen o adammış. Ben de şey sandım.
Baydım baydım baydım.
Enes benim canım yok ya.
Gel gel.
Koş. Koş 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 koş. Bir sıkayım dedim. iki x dürbün güzel. M dört. Vallahi da M dört. Aynen bir şey yok. Aa, kit bulmuşum.
Burada M yirmi dört var. Alayım ben. Ee, iki x şuna değiştir. Kanka dört x falan var mı? Ee, bana çok lazım M yirmi dörde falan.
Dur.
Uzak mesafeli ya. Varsa atsana. Dürbünüm yok.
Yok yazayım da. Hı, yok. iki x var, onu da ben kullanacağım.
Tamam o zaman.
Oh. Aldık. Ödüm koptu bir an. Ben bir sağ şey kullanayım. Daha boş ver. Atı. Yakıt bidonunu neden aldın?
Ama güzel oynadık kanki ya.
Aynen. Şimdiden yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ben bir bombik atayım.
Kanka elinde silahla.
Fiu.
Heh. Aynen oraya at. Adam varsa ben de bariyer açayım.
Aynen.
Ee, yok.
Aynen yok. Bakayım şu evde bir şey
Var mı?
yok.
Burada yok. Kanka bir yürümeyi bıraksana.
Çık.
Tamam yokmuş, geldim. Gel. Buraları bot lootlamış galiba.
Aynen. Bakayım burada da bir şey yok. Flash bombası bir işe yaramaz.
Kanka gel dipçik atayım. Buğra gel dipçik alayım. M dördüne tak.
At.
Atma. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Şunu da atayım.
Hı. Zaten benim varmış da neyse.
Koş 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 koş. Bizim araba nerede ya? Arabaya diyeceğim. Lan adam öldürmüş Enes.
Ben burada adam öldürdüm kanki. Mermiyi atayım. Uf, loot çok güzel bu arada. Geliyor.
Şimdi şey olacak da. Enes çok iyi öldürdü adamları ama. Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun olacak. Haberiniz olsun. Çünkü maç bitene kadar oynayacağız. Koş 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 koş. Tamam. Arabaya geldik. Araba nerede? Burada. Şöyle yakıt dolduralım. İşaret. İşaretle dedim. Tamam.
Dur lan. Düştüm.
Tamam. Bas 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 bas. Wii hop. Koş. Obidik. Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun olacak yani. Çünkü oyunun sonuna kadar oynayacağız. Belki kırk dakika falan bile olabilir yani. Yani fazla olacak.
Bir yerde yargı dağıtıyorlar.
Adam.
Kanka şu şeylerde dur belki. Adam var. Kanka canım çok az. Kanka tekli alma. Ha. Kanka adam var bir dakika.
Ee, kötü oldu. Neyse arkadaşlar, on dördüncü olmuşuz zaten. İyi herhalde. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın Enes'in dediği gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.